Onun sana yaptığı kötülük yetmiyor da şimdi bir de onun öğütlerini mi dinleyecekmişsin? Ona aman verecek olursan ben de başımı alır giderim. Yılanın başını ezmiş ve kuyruğunu da ayağının altına almışken tutup vücudunu kumaşlarla süslüyorsun. Artık padişahımın yanında duramam. Dünyanın gider bir köşesine çekilir yaşarım. İnşallah oradaki ömrüm de çok sürmez, dedi. Ondan sonra çekine çekine Demir ve Geruh da Turan padişahının yanına gelirler.
Sultanım, biz şehzademizle alakadar oluruz.
Gel.
Valide Sultanım, beni emretmişsiniz.
Sana bir sual soracağım Ayşe ve sen bana doğruyu söyleyeceksin. Prenses Farya'yı sen mi ihbar ettin?
Zinhar, benimle ne alakası var sultanım?
Hakikat er ya da geç ortaya çıkar nasıl olsa. Eğer öyleyse şimdi söyle. Aksi takdirde seni nasıl korurum? Sana nasıl yardım ederim değil mi?
Bağışlayın validem. Ben sadece hünkârımızı korumak için...
Sen kimsin Ayşe, sen kimsin? Nasıl böyle bir şeye cüret edersin? Üstelik kabahatin çoğunun benim üzerime kalacağını bile bile.
Aklımın ucundan dahi geçmedi.
Bak hala yalan söylüyor. Meleki, al bunu hünkârımıza teslim et.
Hayır validem, ne olur yapmayın. Beni ele vermeyin, ne olur yalvarırım. Hünkârımız öğrenirse sağ kalmaz. Bana acımıyorsanız evlatlarıma acıyın. Ahmet'ime acıyın.
Bunu yapmadan önce düşünecektin. Yıkıl karşımdan Meleki!
Anne.
Validem.
En doğru kararı verdiniz valide sultanım. Ayşe Sultanımız ifşa olursa herkesin canı yanar.
Yatsın kalksın torunuma dua etsin. Hayret. Bunca yıl akıllı uslu duran hatun delirdi birden.
Gel.
Valide Sultanım,
Sabah gel Hacı Ağa. Sultanımız istirahat ediyor.
mesele mühim. Halil Paşa'mızın ulağı geldi. Asi sipahi ağalarından birinin izini bulmuşlar.
Kimmiş?
Zorbabaşı Kumra. Edirne Kapı'da bir oğlu varmış. Evi göz hapsine almışlar. Geldiği vakit tepesine binecekler.